Merhaba arkadaşlar. Bugün lineer cebir serisinde sıradaki önemli kavramımızı tanımlayacağız. Bu kavramın Türkçesi germe olarak geçiyor. İngilizce'de span. Bu germe kavramı ve lineer bağımsızlık kavramı birlikte bize vektör uzaylarını çalışmak için çok önemli olan taban nedir onu tanımlama imkanı sağlayacak. Daha önce de bahsetmiştim, vektör uzayları sonsuzlar ama sadece sonlu tane vektörü alıp onların lineer kombinasyonlarıyla bütün işlerimizi görmeye çalışacağız. İlk önce hemen germenin tanımını yazalım. Tanım. Elimizde birkaç tane vektör olsun. Ee, bu küme, bu vektörler V bir, V K nokta koyalım. Vektörleri V vektör uzayını gerer. Eğer e, herhangi bir vektör için bu vektör uzayından e, bu, bu, yani herhangi bir vektörü V uzayındaki bunların lineer kombinasyonu olarak yazabiliyorsak, eğer her V için V eşittir B bir V bir B K V K olacak şekilde bu katsayıları bulabiliyorsak B bir B K, biz reel vektör uzaylarıyla çalışıyorduk, katsayıları varsa. Yani bu bize şunu söylüyor: V vektör uzayı ne kadar büyük olursa olsun bu sonlu tanesini kullanıp da onları işte çarparak, çarpmak demek ve bir yöndeki vektörün boyunu uzatmak, kısaltmak demek. Ve bunları birbiriyle toplayarak bütün vektörleri elde edebiliyorsak sadece bu kümeyle çalışmak bizim için yeterli olacak. Buradaki bir sıkıntı, bir vektörü bu V bir V K cinsinden ifade etmenin tek bir yolu olmayabilir. Buna hemen şöyle bir örnek verelim. Örnek. R kare vektör uzayında olalım. Ve buradan üç tane vektör alalım. V bir, V iki, V üç. Bir tanesi bire sıfır, bir tanesi sıfır bir, diğeri de bire bir olsun. Normalde R karedeki her vektörü V bir ve V ikiyi kullanarak ifade edebiliriz. X koordinatı nedir, Y koordinatı nedir? Ama bu üç vektörü alırsak aslında bu üçüyle de ifade edebiliriz. Mesela seçelim şimdi. üçe iki vektörü. İstersen bunu üç tane V bir artı iki tane V iki artı sıfır tane V üç olarak yazabilirim. Ya da istersem bunu şöyle de yazabilirim. bir tane V bir sıfır tane V iki ve iki tane V üç. Çünkü bu bana ikiye iki verecek. Bu da bire sıfır verecek. Bu da sıfıra sıfır verecek. Yani bu germe kavramı aslında faydalı bir kavram. Bize daha az vektörle işlerimizi görebileceğimizi söylüyor. Ama e, eğer bir küme bir vektör uzayını geriyorsa onun içinde gereksiz vektörleri de seçmiş olabiliriz bazen. Bu durumda örneğin V üçü seçmeseydim de bütün vektörleri ifade edebiliyor olacaktım. V bir ve V ikinin lineer kombinasyonlarıyla. Benzer şekilde V ikiyi seçmeseydim V bir ve V üç yeterli olacaktı. Ve V biri seçmeseydim V iki ve V üç de bütün her şeyi ifade etmeme yetecekti. Buradaki sıkıntı şundan kaynaklanıyor. Bu üç vektör lineer bağımsız değiller. İlk ikisinin toplamı bana üçüncüsünü veriyor. Yani bu üç vektör zaten aynı düzlemdeler. E, bu yüzden germe kavramı ve lineer bağımsızlık kavramını birlikte kullandığımız zaman elimizde minimum sayıda işimizi görecek kadar vektör olduğuna emin oluyoruz. Ve taban dediğimiz şey de budur. Şimdi hemen tanı, tabanın da tanımını yazalım. Şimdi tabanın tanımını yaparken sadece germesini isteyeceğiz o vektörlerin ve lineer bağımsız olmalarını isteyeceğiz. V bir V K kümesi V'nin bir tabanıdır. Eğer bu vektörler V'yi gererse, bu İngilizce span'den gelen şöyle bir şey kullanıyoruz. Span V bir V K eşittir V ise ve V bir V K lineer bağımsız ise. Lineer bağımsız ise. Yani burada iki tane koşulu kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun nasıl kontrol edileceğini geçen hafta görmüştük. Bunun nasıl kontrol edileceğini henüz görmedik. Biraz daha farklı bir yöntem var. Burada direkt cebirsel denklemin çözümlerine bakıyorduk. Bu koşul bize şunu söylüyor. Elimizde yeterince vektör var. Yeterince vektör alıyoruz.
Şimdi üç boyutlu uzaydaki her şeyi ifade etmek için bir tane vektör seçmek yetmez. Çünkü her vektör tek bir doğrultu veriyor. En azından üç tane gerek. Bu bize en azından üç tane olduğunu, belki dört tane, beş tane de olabileceğini söylüyor. Bu lineer bağımsızlık koşuluysa gereğinden fazla vektör seçmiyoruz diyor. E, bu ikisini birleştirdiğimiz zaman taban vektörleri dediğimiz bir vektör kümesi elde ederiz. Bir vektör uzayının tek bir tane tabanı olmak zorunda değil. Az önceki R kare örneğinde işte elimdeki üç vektörden herhangi ikisini seçmem yetiyordu. E, taban şöyle bir önermemiz olacak. Tabanın ne işlevi vardır diyelim. Bir kere önermemiz şunu söyleyecek. Eğer elimizde iki tane taban varsa V bir, V K ve W bir, W N, V'nin iki tabanıysa bu durumda K eşittir N olmalı. Yani şunu söylüyor bize. E, bu vektörler tam olarak aynı olmak zorunda değiller. Yine R kare örneğini düşünün. E, oradaki üç vektörden herhangi ikisini seçtiğimde bana bir taban veriyor. E, vektörlerin kendileri aynı olmak zorunda değil ama bir vektör üzerindeki tabandaki vektör sayısı her zaman aynı olacak. E, bunun kanıtını bir dahaki videoda yapalım. E, bu sayının aynı olmasını kullanarak da şöyle bir tanım yaparız. B vektör uzayının boyutu e, tabanındaki vektör sayısıdır. Bir tabanındaki vektör sayısıdır. E, boyut kavramı hepimizin günlük hayatta da kullandığı bir kavram. İşte biz üç boyutlu uzayda yaşıyoruz. Zamanı alırsak dördüncü boyut olur. İşte daha yüksek dokuz on boyutlu fiziksel teoriler var dünyayı açıklamak için. E, biz onların hepsini bir kenara bırakıyoruz. Vektör uzayları illa e, R küp gibi şeyler olmak zorunda değiller. Polinomlar da olabilirler. Fonksiyon uzayı da olabilirler. Oradaki boyut kavramını bu taban vektörüyle ifade ediyoruz. Yani bize kaç tane lineer bağımsız vektör lazım? Diğer bütün her şeyi onlar cinsinden ifade edebilmek için.
Tabana eklediğimiz her bir vektör yeni bir boyut katacak işin içine. R kare için iki, iki boyutlu olması gerekiyor zaten. E bu tanımımız da bunu sağlıyor. İşte R küp için üç tane taban vektörüne ihtiyacımız var. Bu size şunu söylemesi lazım. Eğer R küp için bir taban arıyorsanız, elinizde dört tane vektör varsa bir tanesi, yani bu koşulların birisi sağlanmıyor demek. dört tane vektör bir taban oluşturmazlar. Bunun iki yöntemi var. İki şekilde olabilir. Ya elinizdeki vektörler lineer bağımsız değildir. Yani o vektörlerden bir tanesini diğerleri cinsinden ifade edebilirsiniz. Ya da seçtiğiniz dört vektörün hepsi aynı düzlemde kalıyordur. Bütün uzayı germeye yetmiyordur. O durumda lineer bağımsızlık için iki tane vektörü atmanız gerekir. Belki başka ilerideki videoda göstermek isteyeceğimiz bir şey. Herhangi sayıda vektör alın. Onların gerdiği uzaya bakalım. Bu her zaman bir vektör uzayı olacak. Belki ilk başladığımız vektör uzayı kadar büyük olmayabilir. Örneğin R karenin içinde işte şu bire bir vektörünü alalım. Şuna bakarsak eğer span bire bir. Bu aslında C çarpı bir bir C D reel sayı. Bu şekilde yazılabilen bütün vektörler demek. Yani düzlemde düşünürseniz şu doğruya karşılık geldiğini düşünelim. Bu R karenin içinde bir boyutlu bir alt uzay olacak. Elimizde R kare var. Buradaki tek bir vektör lineer bağımsız. Sadece bu uzaya bakıyorsanız tek bir vektörle o uzaydaki her şeyi ifade edebiliyoruz. İki boyutlu R karenin bir boyutlu bir alt uzayı. Sıradaki videoda bu önermenin kanıtıyla başlayalım. Belki biraz daha örnek yaparız başka uzaylarda da. Dinlediğiniz için teşekkürler.